Bursa'da bir akaryakıt istasyonunda çalışan üç çocuk babası Şamil Kasap, yakıt almak için gelen bir müşteriyi karşıladı. Yakıt aldığı esnada yere çöp atan müşteriyi fark eden Kasap, "Yere niye çöp atıyorsun?" diye sordu. Soruya sinirlenen müşteri kasapa küfür ederek cevap verdi. İkili arasında çıkan tartışma kısa sürede kavgaya dönüşünce iş yerinde bulunan diğer çalışanlar olayı hemen ayırdı. Fakat öfkeli müşteri bununla da yetinmeyip hemen yakınlarını aradı. Kendilerine gelen telefon üzerine akaryakıt istasyonuna gelen yaklaşık on beş kişilik grup üç çocuk babası adama saldırdı. Kasapı feci şekilde darp edip olay yerinden ayrıldılar. Kolu kırılan Şamil Kasap iki ay iş göremez raporu aldı.
Camımı kırdılar. Beni kapıdan içeriden çıkarttılar. Beni darp ettiler. Hiçbir şey olmamış gibi tesadüf olay yerinde ambulans vardı. Beni ambulansla hastaneye kaldırdılar Şevket Yılmaz'a. Kolum kırık, alnımda yara, sırtımda yara, her tarafımda yara işte. on beş yirmi kişinin birden vurduğu gibi bizi içeriden çıkarttılar. Şikayetçiyim hem maddi hem manevi. Cebimden, cebimden param da alındı. sekiz bin civarı tahmin ediyordum. Pa- Ondan sonra öğrendim ki sekiz bin iki yüz lira açığım var. sekiz bin iki yüz lira cebimden o esnada alınmış. Gasptan ya adam tam teşebbüs öldürmeye gelmişlerdi. on beş yirmi kişi birden vurma da. Bu insanlığa sığmaz ki. Ben Yüce Türk adaletine güveniyorum. Her şekil onlardan, yani onları tutuklarlar gerekirse, cezalar neyse ben Yüce Türk adaletine güveniyorum.